Klavye. Mouse. Hem de kablosuz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elimde görmüş olduğunuz Everest'in K M altı bin on yedi seri numaralı kablosuz e, klavye ve mouse setinin kutu açılımını yapacağız. Kutumuzu açıyoruz. Ve kutumuzun içinden bildiğimiz gibi bir tane klavye. Burada bir adet mouse'umuz var. Bunların hakkında birazdan detaylı şekilde konuşacağız. Kullanma kılavuzu ve başka iki tane beleş pil. Beleş pile bayılırım. Tadından yenmez. Kutu içeriği bu şekilde. Mouse'un alıcısı mouse'un hemen e, pil kapağının altında güzel bir gizleme yeri yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Alıcısı burada. Pillerini millerini ben her şeylerini yerleştirdim. Şimdi klavye ve mouse hakkında konuşma zamanımız geldi. Birçoğunuz diyordur ki şimdi inceleyecek başka markam yok. Ne yapalım? Paramız bunu etti amına koyayım. Biz de Everest'i inceleyelim dedik. Önce sizlere biraz klavyeden bahsedelim. Klavyemiz multimedya, sesli bir klavye. Siz de benim gibi oyun oynarken ya da yazı yazarken klavyenin ses çıkarmasını seviyorsanız bu modeli tercih edebilirsiniz. Ayrıca klavyenin üzerine küçük bir gösterge paneli koymuşlar. Bu çok güzel olmuş. Buradan caps lock açık mı değil mi ya da pilinizin ne kadar kaldığını görebilirsiniz. Klavyenin alt tarafına plastikten bir bilek dayama yeri koymuşlar. Çok rahat değil ama hiç yoktan iyidir. Mouse'umuz oldukça şık ve hafif bir tasarıma sahip. bin altı yüz D P I'ye kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar e, mouse'u oyun oynamak için tavsiye etmem. Çünkü rekabetçi oyunlarda sizi yarı yolda bırakabilir. Ama mouse performansını ben çok beğenmedim. Mouse'un alt tarafında açma kapama düğmesi bulunuyor. Diğer mouse'lara göre e, mavi lazer kullanmışlar. Kırmızıdansa mavi benim daha çok hoşuma gitti. Mouse bu şekilde. Yani mouse'un üzerine çok da bir konuşmaya gerek yok çünkü yani bu mouse oyun için yapılmamış arkadaşlar. Yani oyun için almak isterseniz tavsiye etmiyorum. Günlük işleriniz için gayet yeterli bir mouse. Yani on beş yirmi metre rahatlıkla çekiyor. Sinyal kaybetme durumu olmadı. Geldik en önemli konuya. Bu fiyata bu set alınır mı? Evet arkadaşlar, bu fiyata bu set alınır. Ben kullandım. Gayet de memnunum. Dediğim gibi benim kullanma amacım oyun oynamak değil. Daha çok günlük işlerimde, ofis işlerinde kullandığım için gayet yeterli. Oyun oynamak isterseniz tavsiye etmem çünkü mouse tarafında sizi yarı yolda bırakacak. E, klavyede herhangi bir sorun yaşamazsınız. O yüzden oyun oynamak isteyen arkadaşlar kablolu klavye mouse setine bakabilirler. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadar. Eğer bu setle ilgili herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.